Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı hazırlığından bir açılış yapmak istedim. Çayım demlenip yumurtalarım da kaynarken ben de bir acuka yapayım istedim. Şimdi hep birlikte acuka yapmaya başlayalım. Öncelikle biber salçam var. Biber salçamdan şöyle iki kaşık, yani bol bol alıyorum. Hatta şöyle biraz daha alayım. üç olmuş olsun. Ardından sadece bir kaşık domates salçası koyacağım. Domates salçası bu arada organik olduğu için şöyle şu kadar almam yeterli. Başka neyim var? Şöyle iki diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı da koyuyorum. Şöyle cevizim var. Cevizlerimi de aldım. Şimdi baharat olarak da şöyle biraz toz biber, şöyle göz kararı bolca kimyon. Acukanın olmazsa olmazı çünkü kimyon. Bu kadar yeterli. Birazcık pul biber. Ve böyle kaşığımın ucuyla köri alacağım.
Şu kadar yeterli. Köri kimyonu çok güzel destekliyor çünkü. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tüm malzemelerimi koydum. Ben ekmek falan koymuyorum. Bazı tariflerde ekmek de konuluyor ama bence gerek yok. Salçanın kıvamı zaten yeterli oluyor. Kaşığımı da şöyle güzelce sıyırayım. Ve gene göz kararı şöyle biraz bir zeytinyağı gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi robotumun ağzını hemen kapatıp çalıştıracağım. Eğer ki böyle kıvamı e, biraz daha böyle hoşuma gitmezse ona göre eklemeler yapabilirim. Şimdi bir bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde çektim. Ve bence kıvamı tam olması gerektiği gibi. Çok da güzel kokuyor. Şimdi hemen bunu böyle kahvaltıda yemek üzere küçük bir tabağa alıp geri kalanını da güzelce kavanozlayayım. Şöyle bir kaşık kahvaltı için alıyorum. Geri kalanını da güzelce kavanozlayacağım. Gerçekten dokusu da çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi hiç de ekmek koymaya gerek yok. Şimdi ben hemen soframı kurup geliyorum. Şimdi ekmeklerim şöyle çok güzel kızardılar. Bunları hemen tabağıma alıyorum. Şöyle soframa koyuyorum. Tabii ki bu arada çayım da demlendi. Hemen çaylarımı da doldurayım.
Ve bu sabahki kahvaltı soframız böyle hazır. Şöyle yakından size tekrar acukayı göstermek istiyorum. Şöyle üzerine cevizlerimi de koydum. Gerçekten dokusu harika oldu. Kokusu da zaten çok güzel. Ee, kızarmış ekmek ve tereyağı eşliğinde de çok güzel oluyor. Bunu çeşit çeşit yapanlar var. Ekmek koyarak yapan da var. E, pişirerek yapan da var. Biz bu şekilde yapıyoruz ve gerçekten lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi biz hızlıca kahvaltımızı yapalım. Bir sürü iş bizi bekliyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.